Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte efsane bir kostüm alacağız arkadaşlar. Zaten anlatmama gerek yok, başlıktan görmüşsünüzdür. Bugün Bibi'yi arkadaşlar çok güzel bir kostüm alıyoruz. Gördüğünüz gibi dükkanda arkadaşlar üç yüz taşlık olan kostüm iki yüz kırk dokuz taşıymış arkadaşlar. Tabi, e, ben bunu zaten alacaktım arkadaşlar. elli elmas indirime girince daha güzel oldu. Şimdi bugün sizlerle birlikte bunu alacağız arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar bu videonun hatırına aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden yetmiş beş beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hedef yetmiş beş beğeni. Alttan abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedef beş yüz abone. O yüzden aşağıdan abone olduysanız bu tarz videoların daha fazlası gelecek arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bibi'de benim zaten bir sürü kostümüm var. Zombi Bibi, Bekçi Bibi, Zalim Bibi, Lollipop Bibi. Yani onu alınca da beş tane kostüm olacak. Ya ben çok hoşuma gittiğinden alacağım arkadaşlar. Zaten normalde bir sürü kostüm var zaten. Ama arkadaşlar çok hoşuma gittiğinden dolayı bunu almak istiyorum. Yani bunu aldıktan sonra hep bunu kullanırız da arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi sağ üstte, e, iki yüz yirmi yedi taşım var arkadaşlar. Buradan seksen liraya altmış elmas alacağız. Şimdi arkadaşlar ben elmas alayım arkadaşlar. Sizler de aşağıdan hemen like tuşuna basın. Abone ol tuşuna basın. Ben elması aldım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aldık. Artık hazırsınız dedi. Tamama bastık ve altmış elmasımızı da aldık. Güzel. Hayırlı olsun. Gördüğünüz gibi sağ üstte iki yüz seksen yedi elmasımız oldu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ilk üç yüz taşlı kostümümüzü alalım arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Ve arkadaşlar aldık. Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle fotoğrafını da çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Baksana şuna. dokuz tane şey var, rozeti var. Oyuncu simgesi var. Oyuncu simgesi bence arkadaşlar birazcık daha güzel olabilirmiş bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bence birazcık daha güzel olabilirmiş arkadaşlar. Şuradan oyuncu simgesini hemen profilimize koyalım arkadaşlar. Ve bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi hemen Thor Bibi'mizi aldık ya. Mükemmel arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ve bizim otuz sekiz taşımız kaldı arkadaşlar. Bir tane de otuz dokuz taş kostüm alabiliriz diyeceğim de bir taşımız eksik arkadaşlar.
Şimdi nerede Bibi? Şurada olması lazım. Şimdi emojilerini takalım arkadaşlar. Bir sürü emojisi, şuna bak. Şu nasıl? Bu çok iyiymiş. Şimdi hepsine bir bakalım ne var ne yok. Bu normal. Bu olabilir. Bir tanesi bu olsun arkadaşlar. Diğeri bu olsun bence. Dur, bu neydi? Bu değil. Diğeri de bu olsun bence arkadaşlar. Bir tanesi de güzel bir şey olsun. Bu güzel değil mi arkadaşlar? Bu mu olsun ya? Ya da bu olsun arkadaşlar. Bu güzel. Şimdi de buraya gelelim. Burada da bir tane sprey vardı. Nerede bakalım? Neredeydi bunun şeyi arkadaşlar? Burada bir yerde olması lazım. Neredesin? Bulamıyoruz ha. Arkadaşlar buldum. Solda ee, biraz sol üstte yakın. Gördüğünüz gibi birinci bölme diye bir sprey var arkadaşlar. Buradan buna tıkladığımızda geliyor. Bir tane bu var. Ee, bir tane de bu var arkadaşlar. Bibi'nin olan buydu. <coughs> Bence bu güzel. Burada yoktu herhalde arkadaşlar. Burada baktım baktım bulamadım. Gördüyseniz yorumları yazın arkadaşlar. Şimdi başka değiştirmeye gerek yok herhalde. Rozetleri taktık. Şimdi rozetlerden bu nasıl? Şeye gelelim. Ee, eskisine gelelim. Şu güzeldi arkadaşlar. Bu yeni geldi herhalde.
Bu güzel arkadaşlar. Her şey tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi ise en iyi, en sevdiğimiz karaktere gelelim. Dur, çok gittik. Şurada. Bibi'ye tıklayarak ve mükemmel ötesi oldu ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bibi çok iyi gözüküyor. Altta da savaş kartlarında gördüğünüz gibi. Bizim profil bence çok güzel arkadaşlar. Bir kupamız otuz binin üstüne çıksaydı güzel olacaktı. Fazla kupa kasmayı sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bir maça girelim. Kostüm çok hoşuma gitti bu arada. Yani oyunun bence en iyi üç yüz taşlı kostümlerden bir tanesi. Tabi mecha kostümleri de var. Mecha kostümleri bence en iyisi de Mortis'tir arkadaşlar. Leon falan bence hiç hoşuma gitmedi benim. Şimdi bir vuruşuna bakalım. Üf arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Ultisine bakalım arkadaşlar. Ultisini bir atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Of var ya. Ultisi çok iyi ya. Arkadaşlar var ya, oyunun en iyi var ya. üç yüz taşlı kostümlerinden ilk üçe net girer arkadaşlar ya. Net girer arkadaşlar. Ben bunu bir K kupa yapmayı bir şimdi şöyle atsak. Ha böyle balon atıyor. Bunu, bunu da arkadaşlar böyle nasıl diyeyim. Yine çekici atsaydı. Çekici de üç üç oha. Arkadaşlar sanki son adamı vurunca üstte bir bir şeyler çıktı. Değişik bir şey oldu. Çok güzeldi. Arkadaşlar kostümü dediğim gibi anlatmaya gerek yok. Kostüm mükemmel ötesi bir şey. Yani o kadar güzel ki. Baya güzel yani. Dükkanda bakın başka ne ko- arkadaşlar şu kostümler de zaten arkadaşlar görüyor çok güzel ya. Edgar'ın kostümü, ondan sonra Mortis'in kostümü arkadaşlar. Edgar'ınkisi de güzel, Mortis'inkisi de güzel arkadaşlar. İkisi de çok güzel yani. Hiç fark etmez hangisi gelse gelsin arkadaşlar. Buradan arkadaşlar taşımız olsaydı Odin Cordelius'u alırdım bu arada arkadaşlar. Çünkü ee, hem ufak bir indirime gelmiş hem de güzel. Zaten almayı düşünüyordum. Kaç mücevherim var? üç bin mücevherim var arkadaşlar. beş bin olunca bunu almayı düşünüyorum. Belli değil. Burada da bir sürü hiper şarjlar var. Arkadaşlar bunun gelmesi çok iyi oldu. En sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Bir bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Profil fotoğrafı falan çok iyi ya. Gördüğünüz gibi çok güzel bence arkadaşlar.
Ünvanımız var. En sevdiğim savaş, e, savaşçı falan var. Hepsi çok güzel. Şimdi biz ne yapacaktık? Bir maç daha girelim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradan ee, sprey bir tane attık. Sprey de çok güzel ya. Çok iyi her şeyi. Ondan sonra bunu biliyoruz zaten. Bunu kullanıyorduk önceden. Şuradan vur şunu alalım. Ne yapıyorsun lan? Lan! <laughs> Ultiyi atamadım arkadaşlar ya. Biraz bilerek öyle daldım. Kusura bakmayın. Bilerek öyle daldım. Dedim ulti at, ulti atılsaydı zaten almıştık ya. Ulti atamadık. Ulti geldi, basamadık ultiye ya. Şuradan arkadaşlar. Bakın rozete baksanıza, çok güzel ya. Yani baya güzel arkadaşlar. Sonra başka rozete bakalım. Şu nasıl? Bu da mükemmel ya. Hepsi yani arkadaşlar birbirinden güzel, o kadar diyeyim ya. Uf arkadaşlar. Aldığımız adamı yani durduğumuz anlatamıyorum, çok güzel bir şey arkadaşlar. Surge'ü alalım hadi. Gördünüz mü arkadaşlar yere ne düştü? Thor'un çekici düşüyor. Çekiç yere düşüyor arkadaşlar. Bibi'nin kostümü bu arada çok güzel ya. Şuna ben bir çekici fırlatayım. Uf uf çok vurdu. Of arkadaşlar böyle bir kostüm yok. Mükemmel ötesi gibi bir şey ya. Anlatılmaz arkadaşlar. Mükemmel bir kostüm. Arkadaşlar onlar şey yaparken bu da rozetimiz. Bu da çok güzel bence. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir git, bir tane daha kaldı. Ve arkadaşlar bu da son rozetimiz. Bu da çok güzel ya. Hepsi çok güzel birbirinden. Bu da sprey. Bakalım nasıl. Bu da mükemmel. Gel buraya Pam, ne yapıyor ya? Birinci olduk. Güzel, çok güzel kostüm ya. Mükemmel ötesi bir şey. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden tamı tamına yetmiş beş beğeni bekliyorum. Artı aşağıdan like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Yorumları da arkadaşlar bol bol yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar, bir oyun olabilir. Ya da beğendiyseniz beğendim yazın arkadaşlar. Thor Bibi sizce güzel mi değil mi arkadaşlar? Güzelse yorumlara yazın ve like atın. Abone de arkadaşlar olursanız çok sevinirim. Hedef beş yüz abone. beş yüz abone olsak çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.